İSTMALL, İkitelli OSB'nin kalbinde, tasarım ödüllü proje, helikopter pisti, açık sosyal alanlar, kafe, restoran ve mağazalar. 6 metre yüksekliğinde tır girişine sahip imalathaneler, nefes alan ofis katları ile Türkiye'nin sanayi devrimi.
Dersan Kop Yapı Kooperatifi Başkanı Mehmet Mahşuk Gülaçar Bey ile beraberiz. Efendim, İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nin en güzel lokasyonunda BİOS yapıyla beraber çok güzel bir proje. Bugün startını verdiniz. Biraz projeden bahseder misiniz efendim?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Yani buraya teşrif ettiniz. Bu güzel, mutlu günümüzde beraber olduğumuz için mutluyum ve sizlere de teşekkür ediyorum. Bizim burada yapmak istediğimiz bir zihniyet devrimi. Sanayide bir zihniyet devrimi. Çünkü biz bu ülkenin zamanını, bu ülkedeki takım çalışmasını, bu ülkenin planlama mantalitesini, bu ülkenin parasal kaynaklarını ve bu ülkenin insan kaynaklarını tamamıyla verimli hale getirebilmek için çaba ve gayret sarf ediyoruz. Bunun için sadece bina yapmak değil, sadece bir eser inşa etmek değil, bunun içerisinde tamamıyla ülkenin geleceğine yönelik perspektif doğurabilecek olan atılımlar nasıl olur, hangi projeler ve hangi işletmeler burada yer alır, onun çabası ve gayreti içerisindeyiz, onun planlaması içerisindeyiz. Ülkenin zamanını en verimli bir şekilde kullanmanın mücadelesini veriyoruz. Çünkü zaman bizim için en büyük servettir ve bu ülke, Almanya dikkat ederseniz 2. Dünya Savaşı'nda taş üstünde taş kalmadı. Ama bugün 1 trilyon 650 milyar avro ihracat yapmakta. Bizim ise ihracatımız bugün 200 milyar mesafesinde ki bunun ekserisi de, bunun en fazla miktarı da ithalat eksenli bir, ithalata değerli bir şey. Oysa biz gerçek ihracatı yapabilecek olan müteşebbisi doğurmamız lazım. Bunun için üniversitelerin sanayinin göbeğinde olması gerekli olduğunu, akıl teriyle alın terinin birleşmesi gerekli olduğuna inanıyor. Katma değeri yüksek olan ürünleri üretmenin artık kaçınılmaz olduğunu söylüyoruz. Ve biz üniversitelerimizi özellikle bu tür eserleri inşa ederken onlara ruh verebilecek olan bilgi dünyalarını buraya taşımalarını arzu ediyoruz. Ve biz şuna inanıyoruz ki İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde Trios 2023 projesiyle İSTMALL Alışveriş Merkezi, Ticaret Merkezi buna öncülük edecektir yani. Biz bütün İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde bir değişim rüzgarına ihtiyaç olduğuna inanıyoruz.
Onu söyleyeceğim efendim. Burada 39 tane sanayi sitesi var, yapı kooperatifi var.
Bu projeyi ben ilk kez gördüm. İş merkezi yani gerçekten farklı. Yenileniyor siteniz. Dükkan nasıl?
Şimdi burada tabii burada toplam 276 tane iş merkezi var.
Kaç tane iş yeri var, kaç tane depo var, nasıl bir...
İSTMALL iş merkezinde 276 iş merkezimiz bağımsız bölüm bulunmaktadır. Bunlar tabii entegre olacak olan yerler vardır. Birleşebilmesi mümkün olan yerler vardır. Proje bunun üzerine bina edilmiştir. Biz çok büyük işletmelerin burada olmasını özellikle arzu ediyoruz. Projemizi ona göre rehabilite etmeye açık halde tutuyoruz. Alışveriş, ticaret burada olacak. Bilim merkezi, Ar-Ge merkezleri burada olmuş olacak. Pazarlama sistemi burada yürütülmüş olacak. Bilişim sektörüne yönelik çalışmalar burada olmuş olacak. Daha doğrusu endüstri AVM'si niteliğinde bir hüviyet arz edecek. Hem bilgi üretilecek, hem üretim olacak, hem ticareti olacak, hem de dünyanın her noktasına pazarlaması yapılabilecek olan Trios 2023 projesiyle birlikte hatta İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde mevcut olan üretici kabiliyetlerimizin ürünlerinin bütün dünyaya pazarlanabilmesi için bir merkez hüviyetinde çalıştırmak istiyoruz. Gayemiz budur, hedefimiz budur ve biz başaracağımıza inanıyoruz. Bu ülkenin insanı her şeyi başarmaya muktedir olan bir enerjiye sahiptir. Aklımız yerindedir, duygularımız yerindedir, heyecanımız dimdiktir ve biz başaracağız inşallah.
Benim Dersan Kopa ve Bios'a hayırlı olsun. İnşallah kazasız belasız bitirirsiniz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.
İstmol'un Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Ayhan Bey ile beraberiz. Efendim Başakşehir'in İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nin en güzel lokasyonunda muhteşem bir projenin bugün startını verdiniz. Çok kalabalık bir katılımcı grubu var. İnşallah hayırlara vesile olur. Projenizden biraz bahseder misin? Cadde dükkan mı var, depo mu var, ne var? Bir insanlar merak ediyor.
İnşallah. Yani bu da bizim için bir hayaldi. Böyle 7 tane şirketin bir araya gelip bu hayali gerçekleştirmek için işte bir araya geldik. Güzel bir inşallah böyle bir AVM şeklinde hem üretim hem ofis hem de mağaza şeklinde böyle üçünü bir arada barındıran güzel bir inşallah AVM Meydana getireceğiz. Gerçekten teveccüh çok var. Çünkü insanların mesela bir arada bulmak istediği, diyelim üretim oluyor, ofisi yok. Ofisi var, diyelim fabrikası yok, üretim yeri yok, mağazası yok, showroom'u yok. Bunları hepsini biz bir araya getirdik. Güzel bir inşallah AVM oluştu. İnşallah buranın da gözdesi olacak.
Soracağım, 39 tane sanayi sitesi, yapı kooperatifi var İkitelli organize bölgesinde. Ben de 17 yıldır takip ediyorum. Bunun gibi bir proje yok. 2023'te bitireceksiniz galiba. Fiyat politikası nedir, ne değildir, bilgi var mı?
Biz onu 2022'ye çekeceğiz Allah nasip ederse.
Fiyat politikası nasıl? Cadde, dükkanı, depo, bir bilgi var mı?
Yani bizim metre fiyatlarımız 17 liradan başlıyor.
Yaklaşık neden başlıyor?
80 liraya kadar metre fiyatımız var. Mesela diyelim ki mağaza böyle giriş çok ender bulunan birkaç tane dükkanımız var. Şerefiye bedeli işte metresi 80 lira. Çoğu da satıldı. Birkaç tane kaldı. Yani böyle beklediğimizin üstünden çok güzel bir gelişim oldu.
Bu projeyi Dersankop'la beraber yapıyorsun. Biraz önce Dersankop'un yönetim kurulu başkanı da görüştüm. Kendisi de stajla bahsettiler. Arsa sahipleri onlar beraber size üretiyorsunuz.
Evet. Evet. Onlar toprak sahipleri, biz müteahhit ve ortaklar olarak biz ticari şeyini yapıyoruz. Onlar arsa sahipleri.
Arsa sahipleri.
Yani inşallah bizim temennimiz 2022'nin sonunda bitirmek yani hemen hemen.
Dönem çekmek. Yani özellikle lokasyon İstoç'a, hastanelere, İstanbul Havalimanı'na yakın bir yer. Yatırım yapmak isteyenlere, alıcılara son sözlerini söyleyin, kapatalım programı.
Evet. Yani biz
Yani kendisi kalmasa bile yatırım amaçlı da alabilir.
evet bu
Lokasyonda
düşünülürken, bu yapılması düşünülürken çevredeki bütün şeyler elde edilip ona göre bir proje çizilmiş.
bir yerine ihtiyaç ne var ne yok.
Şimdi evet ihtiyaca göre çizilmiş. Mesela diyelim bir tane helikopter pisti olan, evet helikopter pisti olan, işte metroya yakın olan 500 metre, yani her kesime hitap edecek bir inşallah AVM burada gerçekleşecek, proje gerçekleşecek.
O da var, ilginç. Efendim kazasız belasız bitirip hak sahibi teslim etmenizi diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Amin. Allah razı olsun, sağ olasın.
Saygılar. BİOS Yapı'nın Genel Müdürü Remzi Aytekin Bey ile beraberiz. Remzi Bey, biraz önce Mahşuk Bey ile ve Ahmet Ayhan'la biraz bilgiler aldık. Diyelim ki ben bir alıcıyım, geldim burada bir yer alacağım. Bana anlatır mısınız projenizi? Nedir? Neredeyiz biz şu an? Ben tutabilirim.
Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. İnsanların zihnindeki algıyı kırmak için biz bir projeyi tasarladık. Her bütün Türkiye'de AVM dediğimizde anlaşılan AVM tüketime dayalı bir alışveriş merkezi. Biz ise tüketim değil üretim AVM'si inşa etmeye geliyoruz. Öncelikle bize gelen arkadaşlarımız, misafirlerimiz burada Türkiye'nin ekonomisine can veren İkitelli OSB'nin meydanında yapılmakta olan İSTMALL, İkitelli Alışveriş Merkezi'nin bir üretim yani endüstriyel bir sanayi AVM'si olduğunu bilmesini özellikle isterim. Gelen misafirlerimiz burada Türkiye ekonomisine yön veren büyük iş adamlarımızın, sanayicilerimizin hepsinin komplike bir şekilde bir arada bulunduğu bir tesise karşı karşıya kalacaklarını bilmeleri. Öyle bir şey ki burası hepimizin belki daha önce Maşuk Bey söyledi, Ahmet Bey ortağım söyledi. Biz burada Türkiye ekonomisinin ihracatın aşağı yukarı %9, %10'una hitap eden toplam 7 milyon metrekarelik bir alan içerisinde 135-140 bin metrekare kapalı bir endüstriyel sanayi alışveriş merkezi inşa ediyoruz.
Evet.
Bunu söyleyelim öncelikle.
Peki efendim bölgenizde İstoç, özellikle hastane, havaalanı gerçekten lokasyon çok önemli. Zaten rahmetli Özal 1984'te bu İkitelli organize oluştururken GAP'tan sonra Türkiye'nin en büyük projesi diyor. Siz de onun içinde bir çalışma yapıyorsunuz. Fiyatlar, insanlar niye tercih etsin? Bir ondan bahseder miyiz? Niye sizi tercih etsinler?
Tabii. Şimdi şunu bilelim öncelikle. Evet, rahmetli Özal hemşerimizden bahsettiniz. O zaman 1980'lerde İnovasyon 5 dediğimiz Türkiye'nin ve özellikle de dünyanın gelecek çağlarını görüp bugünü hayal edip tasarlamıştı. Evet, lokasyonumuz bilindiği üzere yeni havaalanı, lokasyonumuz bilindiği üzere...
Biraz buraya gelin, çok kamera çıktı.
Tamam. Lokasyonumuz bilindiği gibi yeni havaalanına, lokasyonumuz yeni şehir hastanesine ve aynı zamanda da İkitelli OSB'nin tam kalbinde. İstoç ve diğer kooperatiflerle aramızdaki farklara gelince Sayın Hüseyin Bey, onlar 1980'li ve 90'lı yılların ihtiyaçlarına binaen yapılmış olan alanlar. Bizler ise özellikle günümüzde makro olarak düşünülmemesi gereken bir çağdayız. Dünya mikro olmuş, küçücük. Bugün Avrupa'daki bir vatandaş kendisine lazım olan bir malı internet üzerinden görerek anında temin süresini sorarak teslim almak istiyor. İşte biz bu teslime cevap verecek projeyi tasarladık burada. Lokasyonumuz dediğimiz gibi İstanbul'un sanayi alanındaki en kıymetli yeri. Aralarındaki farkı sorduğunuz için cevap vereyim. Fark ise onlar 80'li yılların teknolojisine hitap ediyordu. Bizler ise günümüzde özellikle sanayide hep insanların algısı akıllı evlerdir. Biz sanayide akıllı iş yerlerini tasarladık. Koymuş olduğumuz interkomlarla Evimizde üreticimiz fabrikasının elektriğini, suyunu, doğalgazını, aynı zamanda da çalışan personelini çok rahat kontrol edebilecek durumdadır. Ve bunlara da ilave olarak burası 24 saat korunan, her türlü işin bulunduğu, sanayicimiz burada farklardan bahsediyor Hüseyin Bey. Sanayici burada 45 bin metrekare alan arası içerisinde üretimini yapacak. Bu 45 bin metrekare kapalı alanda üretmiş olduğu ürününü 105 tane showroom mağazamızda pazarlayıp satışını yapacak. Satış yapmış olduğu ürünlerin de insan kaynakları, muhasebe, home office idaresinde kulelerimizde kontrol ederek sağlayacak. Biz burada modern bir iş yeri yaptığımıza inanıyoruz.
Efendim, Başakşehir Organize Sanayi Bölgesi'nde 39 tane kooperatif var. İkisi Küçükçekmece'de, 37'si Başakşehir'de. Ben 17 yıldır takip ediyorum bu bölgeyi. Sizin konsepte başka bir proje yok. Cadde dükkanlarınız var, üretim yerleriniz var, ofisler, depolar var. Fiyatlar nasıl? Yani dükkanlarla ofislerin içeri dışarı biraz daha ondan bilgi verin.
Tabii. Şimdi Hüseyin Bey, sizin de bahsettiğiniz gibi burada 39 tane kooperatif var, 37'si bizim yakamızda. Bu 37 tane kooperatifin hepsinin mantığı bir. Eski bizim sanayimizin Gedikpaşa'dan, Eminönü, Beyazıt'tan çıktığı iş hanları mantığı. Sadece evrim geçirdi. Şu an yeni yapılanların içerisinde tır giriyor yenilerinin. Ama biz bunların hepsine yeni bir soluk getirdik. Yeni bir ayrıcalık getirdik. Biz dedik ki tır gete girsin, iş hanı olsun, iş yeri olsun. Aynı zamanda ürettik, bu ürettiğimiz malı satabilmemiz lazım.
Sergileyebilmemiz lazım.
Sergileyebilip ve son tüketiciye bunu pazarlayabilmemiz lazım. Ürettik, pazarladık, bunları bir de kontrol etmemiz lazım. Bize muhasebemizi ve aynı zamanda yurt dışına gelen misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir alan lazım. Onun için de kulelerimizi inşa ettik. Şimdi hal böyle olunca biz 3 tane 4 tane farklı mecrayı tek konsepte birleştirdik. Otomatikmen fiyatlarımız da buna göre şekillendi. Nasıl şekillendi fiyatlarımız? Burada sanayide alanlarımızın fiyatları farklı, mağazadaki alanlarımızın fiyatları farklı, home office'lerde fiyatlar farklı. Ama şunu söyleyebiliriz. Gerçekten alma niyetinde olan bir sanayicimiz ne istediğini ve ne almak istediğini bilerek bize gelirse her konuda yardımcı olacağımızı taahhüt ederiz. Aynı zamanda şunu da söyleriz. Biz burada kendi bütçemizde özellikle şu pandemiden sonra emtia fiyatlarındaki artışları dahi göz önünde bulundurarak 18 ay 20 ay kendi bütçemizde vade farksız taksit yaptığımızda belirtmek isteriz.
Efendim, ben inşaatçı olmadığım için detayları bilmeyebilirim. Unuttuğum, ihmal ettiğim bir şey varsa son olarak sözlerinizle tamamlayalım programı. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Hüseyin Bey. Şunu özellikle söyleyebilirim. Ben bir inşaatçı olarak sektörün ihtiyaçlarını görüyorum. Türkiye'de ve dünyada özellikle kentsel dönüşüm dediğimizde insanların meskenlerin yenilediklerini görüyoruz. Sadece kentsel dönüşüm dediğimizde yıkılıp yerine yapılan ve hatta pek çoğunun mağdur edildiği meskenler görüyoruz. Aslında Türkiye'nin en büyük ihtiyacı sanayide devrim. Çünkü bundan 40 yıl önce yapılmış olan bizlerin babalarımızın yani evlerine ekmek götürecek olan iş yerlerimiz gerçekten harap halde yıkılıyor. Bizler şu anda sanayiye bir soluk katıp içerisinde tırın geçtiği sabit alanlarda 4 ton, 5 ton, hareketli yükte ise 1,5 ton metrekare basınç ile yapmış olduğumuz statik hesaplamalarla yapmış olduğumuz projelerimiz mimari tasarımlarıyla da dünyaya, ülkemize ve bölgesine de yön verecek bir proje olacaktır.
Ben çok teşekkür ederim. Kazasız belasız bitirmenizi diliyorum. Hayırlara vesile olsun projeniz.
Amin. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun efendim.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.